Olsun efendim. Koklar mısınız önce? Ne kadar güzel kokuyor. Şimdi ikinci sırada gaz giderici çayımız var. Özellikle emziren anneler için, küçük bebeklere olan anneler için çok güvenle kullanılabilecek bir çay.
Evet.
Ama tekrar vurguluyorum, bebeğinize verecekseniz bu çayı açık papatya almayın lütfen. Çünkü açık papatya alarak siz papatya aldığınızı sanarak aktardan aslında papatyaya benzeyen başka bir bitki almış olabilirsiniz. Ve bunların bazıları son derece zehirli. Dolayısıyla bebeğinize papatya veriyorum, gazını gideriyorum derken bebeği zehirleyebilirsiniz.
Gelin 6 aydan önce bunu yapmasınlar.
Çok dikkatli olun.
Bunun güvencesini
Değil mi?
Bence de.
bulmak çok zor.
Lütfen, lütfen.
Anneler içsinler ama bebeklere yapmasınlar.
Ben mesela doktoruma sordum hani anason
Katılıyorum, katılıyorum.
Yok.
şey çok duyulur, çok verilir diye. Tavsiye etmedi kesinlikle.
Birazdan anasonu da kullanacağız.
Yok.
Bebeklerde güvenli olmadığını bildiğimiz ya da emin olamadığımız her şeyi yasaklıyoruz.
Evet, tabii ki.
Şimdi gaz giderici çayımızda papatyamız var, kişnişimiz var.
Bu büyükler için de geçerli mi?
Tabii ki büyükler güvenle kullanabilir bunu ama gerçek papatya, Matricaria recutita dediğimiz Alman papatyası diye satılan papatya.
Hı hı.
Nasıl anlayacaklar hocam? Yani çünkü anlayamaz.
Hocam anlayamazlar. Anlayamazlar.
Yani aktara mı güveneceğiz?
Ancak ambalajlı olacak, üzerinde Alman papatyası olduğu yazacak, son kullanma tarihi yazacak.
Hı.
Ben şahsen kendim de alırken buna güveniyorum hocam.
Firması belli olacak.
Firması belli olacak.
Peki bundan zarar gördüğümüzü nasıl anlayacağız?
Hocam zehirleniyorsanız zarar gördünüz.
Nasıl olacağız? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Nasıl anlayacağız?
<laughs> Türüne göre değişir. Yani hangi papatya?
Yani zehirlenme belirtisi ne?
Zehirlenme belirtisi basitçe kusma olabilir, bulantı olabilir ama zehirlenme belirtisi değişebilir.
Kusma, bulantı.
Çünkü türlü çeşitli çiçekler papatyaya benziyor. Farklı türler farklı zehirlenme çeşitleri yapabilir. Örneğin kalp damar yan etkileriyle çıkan benzeyen türler de var.
Anladım. Biraz
Onun için çok dikkatli
Papatya içmeyelim
karışık bu konu.
olmak gerekir.
o zaman. Ne dersin?
Papatya içelim ama <laughs> ambalajlı,
<laughs>
En kısası hep bunu söylüyor.
markası belli, son kullanma tarihi belli papatyaları içelim.
Tamam, tabii.
Ben şahsen öyle yapıyorum hocam.
Güvenilir bir firmanın paketlenmiş.
Evet. Tamam. Güvenilir firmaların poşet çaylarını alıyorum hatta ben.
Süper.
Başka çare yok çünkü açıkta satılan bitkinin ne olduğunu test edemem. Papatyadan yine bir tutam. Ne kadar? Bir tatlı kaşığı kadar göz kararı koyuyorum.
Evet. Evet.
Kişnişimi bir tatlı kaşığı koyuyorum. Kişniş çok önemli bir bitki.
Ümit Bey. Evet.
Gaz giderici olarak nane, ama nane de yine tıbbi nane olacak. Mentha piperita. Bunu da ayırt etmek mümkün değil. Türkiye'de tarımı yapılan naneler tıbbi nane değil maalesef. Onun için yine ambalaj alacağız ve meyan kökü, şu şekilsiz, şemalsiz, hiçbir şeye benzemeyen meyan kökü aslında bir mucize.
Onu da paketli alacağız. Ha. Gerçekten anlam veremedim bunun ne olduğuna. Şuna bakıp meyan kökü.
Evet, odun gibi bir şey.
Evet.
Aslında bir kök tabii ki adı üzerinde, yer altında yetişen ve muazzam etkili meyan kökü
Bir ilaç. İçinde
Evet.
ilaç, bravo, glisirizin var.
glizerizik asit var.
Evet, son derece önemli.
Evet.
Kansere karşı bile etkileri gösterildi, yayınlar var. Öte taraftan yine tekrar ediyorum, yüksek tansiyon olanlar lütfen meyan kökünü bu şekilde kullanmasınlar.
Çok tehlikeli olabilir. Çok su, tuz tutar.
Çok tehlikeli. Bravo.
Felaket su ve tuz tutar.
Hocam aynen katılıyorum size. Onun için meyan kökünü yüksek tansiyon olanlar kullanmamalı.
Evet.
Yine kaynar su ekliyorum ve yine aynı yöntemle demleyeceğim. Yani ne yapacağım? Yine Ebru Hanım'ın az önceki pratik yöntemiyle <laughs> kapağını kapatıyorum.
Ve demleniyor.
Süper.
5 ila 10 dakika. Niye kapağını kapatıyoruz? Çünkü uçucu yağ var bunun içinde. Uçucu yağların uçmasını istemiyoruz.
Terpenler var.
Terpenler var. Uçucu yağlar sağlığımız için çok faydalı Ebru Hanım.
Öyle mi?
Ama kapağını açık bırakırsak onlar sıcak su buharıyla
Uçar gider.